Açıl sofram açıl. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde çok yoksul bir kara koca varmış. Öyle yoksul öyle yoksullarmış ki bir kere olan çıklarına bile geriye gibi bakamazlarmış. Kere olan da inadını hiçbir şeye aldırış etmeyen bir insanmış. Günün birinde Keloğlan'ın annesi oğluna seslenmiş. Hadi olan, al şu darıları değirmene götür. Öğüt de getir. Ekmek yapayım akşama yiyelim. Keloğlan darı çuvallarını yüklenmiş. Tam değirmene geldiği sırada bakmış keklinlikler yiyecek arayıp duruyorlar. Bunları da Tanrı yarattı deyip darıları kekliklere saçmış. Akşama eve döndüğünde anasına ne demiş biliyor musunuz? Değirmenci yoktu, darıları bıraktım geldim ana demiş. Ertesi sabah yine değirmene yollamış. Darıları saçtığı yere gelince elindeki değneği hızlıca yere çalmış. Bir de bakmış karşısına bir de evdekilmiş. Keloğlan hiç kopmadan deve bağırmış. Tezler darılarımı. Onları sen yedirdin kekiklere. Ben şimdi ne diyeceğim anama? Keloğlan'ın bu aldırmazlığı devin pek hoşuna gitmiş. Al şu sofrayı. Acıkınca açıl sofram açıl der. Karnını doyurursun demiş. Keloğlan'a bir tepsi vermiş. Keloğlan açıl sofram açıl deyince sofranın üstüne en seçme yemekler belirmemiş mi? Keloğlan tıka basa karnını doyurmuş. Gel gelelim bir gün nasıl olmuşsa olmuş. Hırsızlar Keloğlan'ın sofrasını çalmışlar. Bunun üzerine Keloğlan gene değmenin yoluna düşmüş. Artık alıştı ya. Vurmuş değneğini yere. Bu kez de sofra değil, bir eşek vermiş. Keloğlan eşeğin başını tutup çevirince hayvandan altınlar dökülmeye başlamış. Sonra Keloğlan eşeği binmiş hamama gitmiş. Eşeği kapıya bağlamış. Hamamcıya da sakın eşeğin başını çevirme diyerek sıkıca tembih etmiş. Ama adam eşeğin başını çevirmiş. Altınları görünce aklı başından gitmiş. Eşi değiştirmiş. Başkasını bağlamış. Keloğlan doğru gene değirme yoluna. Dedi vurmuş. Olanları anlatmış. Bu kez dev ona bir topuz vermiş. Bir şölen ver. Hamamcıyı da bütün tanıdıkları da çağır demiş. Şölenden sonra konuklar giderken topuz içlerinden birini kıstırmış çabuk sofraya geri getir diyerken başlamış adamın kafasına kafasına vurmaya. Adam bakmış ki kurtuluş yok. Gitmiş getirmiş sofrayı. Topuz hamamcıyı da kıstırmış. Çabuk çaldığın eşeği geri getir diyerekten başlamış adamın kafasına kafasına vurmaya. Getirmedikçe de yakasını bırakmamış. Keloğlan padişahın kızıyla evlenmiş bu sofrayla, eşek sayesinde karısıyla, annesiyle yüz yıl yaşamışlar. Onlar ermiş Murad'ına, biz çıkalım kerevetine.